Kirazlıdere zirve videomuza başladık. Evet, biraz daha yukarıdan üst yoldan gidelim ki Isparta'ya daha hakim noktalardan daha güzel fotoğraflar çekelim istedik. Bu arada müzik sesi umarım işte Isparta yazısı hatıra fotoğraf alanı yukarıdan acele acele biraz vaktimizde daha çekiyoruz. Böyle bir tanıtım. Bundan önce Kirazlıdere videolarında zaten Kirazlıdere'yi bütün yönleriyle tanıtmış olduk. Şimdi Kirazlıdere zirve videomuz. Burası da Kirazlıdere restoran. Gerçekten şehre hakim noktada yemek yiyebileceğiniz enfes bir yer. Evet, şimdi Kirazlıdere zirvede. Yani yıllar önce biz bu yoldan Gölcük'e dağların taşların arasından gitmeyi denemiş. Geri dönmüştük. Evet, şimdi bu yol devam ediyor. Bu yolun sonuna gitmeyeceğiz biz. Şu Kirazlıdere tesislerini gösterelim. İleride bir cami var. Yani büyük ihtimalle Dere Mahallesi büyük ihtimalle orası. Evet. Tam da orası.
Süleyman Özdemir Süleyman hikayeyi beğendi.
Evet. Dere Mahallesi. Dere Mahallesi'ne gelemedik ama Dere Mahallesi'ni uzaktan görmüş olduk. Canlı yayınımız son müzik yayınları oldu ama bakalım telif yiyeceğiz mi?